Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle WordPress üzerinde yazıları düzenleyeceğiz ve kalıcı bağlantılarımızı değiştireceğiz. Öncelikle WordPress tabanlı sitemizin yönetim paneline giriş yapıyoruz. Daha sonra eklemek istediğimiz yazıyı üst tarafta bulunan yeni butonu üzerinden hemen alt tarafındaki menüsünden yazısına tıklıyoruz. Yazılarda dikkat etmemiz gereken ilk kriter kesinlikle yazılarımızın bir başlığı olmalıdır. Bu başlık H1 şeklindedir. Menünün hemen altında bulunur. WordPress sitelerde yazıları düzenlemek. WordPress'in arayüzü iki bölümden oluşur. Daha doğrusu yazıyı düzenlediğimiz arayüz iki bölümden oluşur. Görsel ve metin kısmı diye ayrılır bunlar. Görsel kısmı kullanıcının gördüğü kısımdır. Metin kısmı arka tarafta işleyen browserların gördüğü kısımdır. Görsel kısımlarda yazılardan sonra genellikle bir P etiketi kullanılır. Bu P etiketi paragraf denir daha doğrusu buna. P etiketi içerisinde kısaca o yazının tanımı bulunur ve ondan sonra o yazıya H2 etiketi ile bir alt başlık eklenir. Ve bu alt başlık bizim yazımızın Google'da üst sıralarda çıkabilmesi için faydalı olan bir kriterdir. Daha sonra yazılarımıza link verebiliriz. Öncelikle herhangi bir şey yazalım buraya. Herhangi bir içerik ekleyelim. SEO ve web tasarım diyelim mesela. Bu örnek kısım girişimiz olsun. Bundan sonra bir H2 başlığı eklemek zorundayız. Şöyle ki şekil itibariyle burada kodlamaya giriş. Bu bizim H2 başlığımızdır. Bunu seçerek şurada bulunan butonlar üzerinden değiştirebilirsiniz. Önce başlık 2, sonra başlık 3, başlık 4 diye ayırmamız gerekir bunları. Metin kısmında da düzenlemeler yapabilirsiniz. Kodlama bilginiz birazcık varsa burada P etiketlerini, kalınlığı, link verme olaylarını gibi şeyleri yapabilirsiniz. Daha sonra yazımıza kesinlikle bir görsel içerik eklemek zorundayız. Bu yazımızın yine Google'da üst sıralarda çıkabilmesi için önemli olan bir kriterdir. Yazılarımıza resim vesaire ekleyebilmemiz için gerekli olan bölüm burası. Örnek veriyorum. Şunu ekleyelim.
Bunun genişliklerine, boyutlarını buradan düzenleyebilirsiniz. Ben bunu tam boy seçiyorum. Sayfamı kaplıyor ve çok hoş duruyor burada. Ondan sonra eğer kategorileriniz varsa sağ taraftan kategorilerinizi seçerseniz kullanıcılarınız açısından daha faydalı bir şey olur. Kullanıcılarınız tam bir şekilde yazılarınıza erişebilir. Yazılarınızda etiket kullanırsanız eğer bunun yine sizin açınızdan faydası olur. Yazınız istediğiniz hedef kitle ve kullanıcılarınız tarafından daha kolay ve rahatlıkla bulunabilir. Etiketler ayarlanırken başlıkla alakalı, sizin anahtar kelimelerinizle alakalı etiketler olmalıdır. Örnek veriyorum. WordPress yazı düzenlemek, WordPress sitelerde yazı düzenlemek. Özür diliyorum, yanlış oldu. Etiketlerimizi eklerken kelime sayımıza göre etiket eklemek zorundayız. Örnek veriyorum, 300 kelimede 3 tane etiket kullanmamız spam yemememiz açısından güzel bir sonuçtur. Ondan sonra yazımızın ilk açılışında öne çıkarılmış bir görsel seçersek yine estetiklik açısından güzel bir şey olur bu. Bunu da ekliyorum. Ben şu anda örnek bir şablon oluşturuyorum. Bu başlıkla alakalı değil, sadece öğretmek amaçlı. Ondan sonra herhangi bir yazıya link verebilirim ben burada. Örnek veriyorum. SEO'ya link vereceğim. Link eklerken şurada bağlantı ekle butonu bulunur. Oraya ekliyoruz. Örnek veriyorum. Site içerisinde ben link veriyorsam eğer herhangi bir sayfaya tıklayacağım birazdan. Şöyle ki hakkımızda sayfasına tıklıyorum. Hakkımızda sayfasına şu şekilde ekleyen arkadaşlarımız oluyor. Bunu bu şekilde eklersek doğru bir ekleme tarzı olur. Ama sayfanın açılış hızı açısından bu ibare yanlış olur. O yüzden site içi linklerimizde .com'dan önce her bir şeyimizi siliyoruz. Tek slash çekip sayfanın üst kısımdaki URL ismini giriyoruz. Bunu metin kısmından da ayarlayabilirsiniz. Şurada SEO kelimesini bulup bunu A etiketi içerisine alıp href'te bağlantı vereceksiniz. Olayınız budur.
Bu yazımızın bir de linki bulunuyor burada. Genelde bu linkler WordPress sistemini yeni kurduğunuz zaman karışık geliyor. Şöyle ki o linkler karışık geldiği zaman bu şekilde düzenlemek istediğiniz zaman buradan düzenleyemiyorsunuz. Ayarlar kısmında kalıcı bağlantılara tıklayarak öncelikle şunu da belirtmek isterim. Kesinlikle her işlemden sonra WordPress tabanı üzerinde kesinlikle yayımla, güncelle gibi ibareleri vermeniz gerekiyor. Eğer vermezseniz yaptığınız işlemler boşa gidecektir. Tekrar geliyorum. Bağlantıları göstereceğim. Kalıcı bağlantılarımızı burada değiştiriyoruz. WordPress ilk geldiği zaman, ilk kurulduğu zaman genellikle şöyle olur. Düz bir şekilde olur veya ay ve isim şeklinde olur. Gün ve isim şeklinde olan Blogspot WordPress tabanlı siteler de var. Onları bu kısımdan değiştirebilirsiniz. Bizim tavsiye ettiğimiz kısım yazı ismiyle olan kısımdır. Bu kısım Google'da yine yazınızın ve web sitenizin üst sıralara çıkabilmesi için gerekli olan önemli bir kriterdir. Şimdi yazımızı görelim. WordPress sitelerde yazıları düzenlemek. Örnekte olduğu gibi H1 başlığımız, yani yazımızın başlığı subheader altında en üst kısımda görünmekte. Ondan sonra gelen bir görsel onu destekliyorsa çok iyi olur bu yazınız açısından ve ondan sonra gelen yazı başlığınızla alakalı olmak zorunda. Tabii ki ondan sonra gelen H2, H3 başlıkları ve görsel içerikler, aynı zamanda paragraf içerikleri sizin yazınız açısından değerli şeylerdir. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.